İnsan yok değil mi yukarıda?
Şuraya kadar güvenli bölge.
Aşağı in. Şimdi şöyle o yukarıda da zaten orası da komple yangın olmuş. Biz oraya da çıkacağız da. Bir şu odada var.
Şu odaya bakıyoruz işte.
Abi çok girmeyin isterseniz içeriye. Bir şey oluyor da.
He.
Siz de girmeyin yani aşağı.
Tamam tamam.
Tamam.
Hayvan.
Geçin, siz geçin. Işık varken siz geçin.
Hı hı. Fazla ışık.
Işık, ışık varken geçin siz.
Biraz sıcaklık var abi burada. Yok ama şey ya, ne çorbası ya, çok şey olmaz. Zaten çökmüş çöp çay kadar.
Burası en üst kat değil mi? Burası en üst kat. Bak harikası. Ya buraya rektör de şey demiş, su tutun. Çünkü geldiğinde şey duman tutuyordu biliyor musun?
Çok hızlı başlayan aşağı arka tarafta herhalde bir elektrik tellerinden kaynaklanan bir yangın var ve orman içerisinde hızla yukarıya seyahat ediyor. Arkadaşlar önce kokusunu almışlar. Yani gelen hava e, rüzgarla beraber bir koku geliyor ve baktıklarında bir yangın geldiğini görüyorlar. beş dakika içerisinde bütün otel boşaltılıyor ve bu esnada e, içeriden e, otel personelimiz, teknik elemanlar içerideki yangın tesisat sistemini kullanarak kimya odaları içeriden söndürüyorlar. Şu an itibariyle e, tüm e, misafirlerimiz tahliye edilmiş durumda, uygun otellere yerleştirilmiş durumda. E, soğutma çalışmalarımız devam ediyor. Bir çatı katındaki e, restorantımız yandı. Bir de e, iki ve üç oda gibi bir e, odalarımızda e, tamamen bir hasar var. E, yine de bakıldığında küçük bir hasarı atlattık diyebiliriz. Böyle büyük bir yangını. Hidran sistemlerimizi devreye soktuk. E, onların da çok faydası oldu. Çevreden de e, ağaçlardan hani otele doğru tehditler oluştu. Onları da söndürdük ve tüm e, şehrimizdeki itfaiyelerin e, yardımıyla ve yukarıdan da hava gücüyle beraber helikopterlerin e, su e, dökmesiyle beraber şu an yangın söndürülmüş durumda. Soğutma çalışmaları hem binada hem de çevre ormanlık alanda devam ediyor.